Bir yer var arkadaşlar. Karanlık bir yer. Siz bitseniz bile size güç verecek bir yer. Parkuru tamamladınız. Bittik sanıyorsunuz ama bitmediniz. Görevde o acı baldan tatlı olacak. Gözlerin dolacak. Dişlerin sızlayacak. Ama seni o karanlık yere ulaştıracağım. Zihin çarklardan oluşur arkadaşlar. Ve bedeni yönetir. Kaybedecek şeyi olmayan zihin bedeni zorlayamaz. Ciğerler, dalak tükeniyor. Latin bacak, beden iflas ediyor. Ama o karanlık yere sadece kendiniz için gidemezsiniz. Mezhebiniz, ırkınız, dinlediğiniz müzik, sevdiğiniz yemek zerre kadar önemli değil. Önemli olan iki şey var arkadaşlar. Vatan ve yanınızdaki adam. Bu iki şey için ölür ve öldürürsünüz. Arkadaşınız icabında bacağını tekrar sakatlayacak. Ama dostunu asla yarı yolda bırakmayacak.
Sen güvende ol yeter.
Kolay bir şekilde yenebiliyoruz. Ama bence şu an şeye ihtiyacımız var. Birazcık da zamana ihtiyacımız var. Çünkü gerçekten çok iyi dediğimiz takımlar, yıllardır birlikte oynayan takımlar bizden kat kat daha iyi oyunu iyi anlıyorlar. Ben yaklaşık 6 ay içinde veya bir yıl içinde top 10'u, top 5'i görebileceğimizi düşünüyorum.
Bir hype'landım ki dedim o majöre gideceğim o majöre. O majöre gidip alacağım dedim yani kendime. Bir gün. Bir gün.